Arkadaşlar selamlar. Tavuklarımıza bugün karışım günüydü. Tamam, bir dakika. Karışımda arkadaşlar bugün farklılık yaptım. Brokoli verdim. Maşallah güzel yiyorlar şu anda. Brokoli, soğan, patates, e, salatalık, domates, ondan sonra sarımsak, havuç, çok az bir ekmek. Yumurtlayan tavuk oldukları için ekmeği az verdim. Geçenki videoda bahsettiğim ekmekler daha duruyor hala. Kuruttum onları. Ara ara böyle katıp veriyorum. Maşallah güzel yiyorlar.
Baba beni de çek.
Duydunuz sesimi. Evet, söyle bakalım.
Ee, bu pis.
Ali ne yapıyor sana onu söyle.
Hı?
Ali ne yapıyor sana onu söyle.
Ee, arabanın üstüne atlıyor.
<laughs> O yüzden sen dışarıda duruyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Yavuz Selim'le Ali anlaşamıyor. Ali Yavuz Selim'i sürekli kovalıyor.
Bir, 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 birisi Haydar, birisi Ali.
Sürekli birisi Haydar, birisi Ali. Haydar sürekli vakitli vakitsiz ötüyor. Ali de Yavuz Selim'i çok sevdiği için sarılmaya çalışıyor. Normalde Yavuz Selim korkmuyor ama yerler çamur olduğu için Yavuz Selim'in üstünü kirletiyorlar. O yüzden Yavuz Selim sevmiyor Ali'yi artık. Ali'yi keseceğiz, yiyeceğiz değil mi oğlum?
Hepsini kesip yiyeceğim.
<laughs> Hepsini kesip yiyeceğiz. <laughs> Bakalım şuraya yumurta yapmışlar mı? Buraya girip çıkıp duruyordu. Var mı bir şey?
Ama ama bu karakızlar, kara kızlarımız yiyor yemeklerini.
Yok. Evet, kara kızlarımız güzel yemek yiyor. Güzel yumurta veriyor. Biri yeşil, biri mavi veriyor. Çok şükür. Biz başka bir şey bekliyorduk. Yani biz yumurta bekliyorduk. Maşallah mavi yeşil yumurtalarımız var.
Ama onların hepsi siyah da. Ben birisi de kahverengi, birisi de hepsi onlar, birisi de siyah, onlar da minnoş birisi de yaptı.
Evet, bunlar minnoştu, büyüdüler artık diyor.
Bana sallıyorlar.
Onlar da güzel yumurta veriyor diyor.
Hep sallıyorlar.
Tamam babacığım, sen bir bekle, ben bakayım yumurta yapmışlar mı, tamam.
Tamam.
Yaklaşık dört gündür yumurta almıyorduk. Oh maşallah maşallah maşallah. Buraya bir yeşil mi kahve mi? İki bu. Güzel. dört gündür yumurta almıyorduk. Bir pembe bir mavi. Bir de arkadaşlar şuraya folluğun içine pardon talaş koyacaktım. Baktım evde yastık şeyi var. Onu koydum. Flaş yanmadığı için şu an göremiyorsunuz. Orada da yumurta var. Onları da çıkartayım bir saniye. Evet, dışarı aldım arkadaşlar. dört günde dört yumurta.
Ama birisi kahverengi de Kızlar.
<laughs> Evet Selim'cim, birisi yeşil, birisi mavi, ikisi kahve. Kahve olanı hangisi yapıyordu? Eski kızımız kahve olan yapıyordu değil mi? Lohman Brown'umuz kahve yapıyordu.
Çamura bastı.
İki tane yapmış bu hafta. Teşekkür ediyoruz.
Sonra şimdi eğlendik.
Siyah kızlarımızın da birisi mavi, birisi yeşil yumurtladı arkadaşlar.
Eğlendik yarın sabah Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Amin, amin, amin. Allah kabul etsin. Bugün Yavuz Selim cuma namazına gittiği için dua etti. Allah'ım her yere kar yağmış, bize de kar yağsın diye dua etti. Yumurtaları nereye bırakalım oğlum? Eve götüreceğiz bunları.
Hmm, tezgahı yakalım.
Şuraya bırakalım o zaman değil mi? Poşetin üstüne bırakalım ama kırılır burada. Şöyle yavaşça bırakıyorum. Yavaşça bıraktım. Evet.
Kayı kız, kayı kız, kayı kız böyle yaptı.
Ha evet. <laughs> Selim bak şimdi bir şey deneyeceğim. Resul Hoy abimiz var ya. Resul Hoy abimiz var ya, küçük tavukları, o küçük horozları olan abi. O bana bir şey, on, ondan bir şey öğrendim bak şimdi. Hapşı. Aa, yapmadılar. <laughs> Hapşırınca ötüyor bunlar demişti. Bizimkiler ötmedi. Bizim hangisi?
Şimdi öttü baba.
Ama bu ama bu öten Ali. Aha, Ali'ye bak, Ali'ye. Resul abi demişti ki tavukların yanında hapşırırsanız hepsi hepsi ötmeye başlıyor demişti. Bizim tavuklarımız ötmedi. Bir de sen hapşır bakayım.
Haşu.
Yok. Bunlar galiba yemek yediği için hapşırmıyorlar. Başka zaman bir daha deneyelim, tamam mı? Yemek yediklerinden sonra bir daha deneyelim.
Bir daha yapacağım. Haşu.
Aha, hapşırıyor. Yok, hapşırıyoruz. Bunlar şey yapmıyor.
Evet, bunlar yaptırınca bize hapşırıyorlar.
Bunlar hapşırınca korkmuyor.
Ama karı kızlarımız, karı kızlarımız böyle yapan kişi bu taşlar.
Evet, o taşları ne yapacağız biliyor musun? Şu dört tane kaldırım kenarı taşı aldım arkadaşlar. Şurayı kapatacağım. Daha sonra da yine şu kenarda kullanmak için hazırda tutuyorum.
Evet, zaten tavuklar buradan yerlerden kaçmasın diye ee, oraya çıkıp dağıtıyorlar.
Şu köşeye doğru bir daha çukur devam ettirmeye çalışacağım. Bakalım, yavaş yavaş uğraşıyoruz.
Ee, yapraklar kar yağsın inşallah, amin.
Anlatıyor bizim oğlan bir şeyler. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Yani Allah razı olsun. Biz babam aldı bunları bize. Civcivler büyüdü. Çok güzel bir duygu ya.
Hapşırıyor beraber eğleniyoruz paramparça.
Civcivin büyütüp eline yumurta almanız çok güzel bir duygu gerçekten. Bakalım bunlardan gurk olursa kendi yumurtalarından da bir de gurk yaparsak, bir de öyle bir zevki yaşarsak değmeyin keyfimize. Makine yok. İlk defa böyle şeylerle uğraşıyoruz.
Şimdi eve geçelim.
Hasta kızımız da bazen çok iyi oluyor, bazen çok halsiz oluyor. Ben anlayamadım bunu.
Şu gözünü görüyor musunuz? Hala şiş. Hala şiş. Ama öyle yemeden içmeden bir kesilmesi yok. Hapşırması, tıksırması yok. Bu şekilde yaşıyoruz. Ne yumurta var. Eşleşiyor. Yani yeni yeni eşleşmeye başladı. İki haftadır falan eşleştiğini görüyorum. Ama başka bir şey yok. Ali'miz Selim'i kucaklamaya bayılıyor. Selim de korkuyor. Karakurt bugün gene gördüm öttüğünü. Ara ara ötüyor. Çok her zaman ötmüyor bu. Ama maşallah tüylerine bayılıyorum. Çok güzel değil mi? Kuyruk tüyleri özellikle çok hoşuma gidiyor. Bu da Haydar. Kümesin ilk erkeği. Aslında hepsi yaşıt ama nedense o daha bir iri oldu. Daha bir güzel oldu. İkisinden birisi gidecek. Zaman ne gösterir bilmiyorum. Bunlar da kara kızlarımız. Evet. Kaçtı. Bakın kara kız. Eşleştikleri için sırtları çamur. Tabi yer maalesef çamur hala. Kümesin içine talaş sepiyorduk ama dışarıya herhangi bir şey yapmadık. O yüzden yerler çamur. Böyle olsun arkadaşlar bu videomuz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.